Tabii ki baktığımız zaman aşılanmada Ordu ilk sıralarda ama e, hastalıkta da üst sıralarda. Bunun e, ciddi manada araştırılması gerekir diye düşünüyorum. Özellikle İl Sağlık Müdürlüğümüzün, Sağlık Bakanlığımızın bu konuda kesinlikle bir veri ortaya koymaları gerekir. Aynı söylediğiniz şey de benim kafamda e, bulandırıyor. Neden acaba e, aşılanmada ilk sıradayız, hastalıkta da ilk sıradayız? Bununla ilgili bu yeni gündem olan bir şey değil. Yaklaşık birkaç aydır o gündemde olan bir şeydir. Tabii ki bu teknik bir konu olduğu için bunu en sağlıklı bir şekilde cevaplandıracak olan bakanlıktır. E, veriler de, tüm veriler çünkü ellerinde. Gerçi Ünye'de vakalar birkaç hafta düşüyor, birkaç hafta yükseliyor. Ama ben bu konuda şunu e, özellikle altını da çizmek istiyorum. Bu hastalığa neden olan en büyük etken bağışıklık sisteminin düşük olmasıdır. E, bağışıklık sistemi yüksek olan bir kimsenin bu hastalığa yakalanma imkanının, riskinin daha e, düşük olduğunu düşünüyorum. Onun için kendimizi doğal ürünlerle bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesi noktasında bir tedavi yöntemi seçilmesi, seçilmelidir diye düşünüyorum. Özellikle çünkü e, hastalanıyor, hastalandıktan sonra yoğun bakım entübe, maalesef entübeye düşen hastalarımızın e, yani yaşama devam etme süreci yüzde üçlerde, yüzde beşlerde gözüküyor. Onun için e, bu sorduğunuz sorunun verilerle birlikte bakanlık tarafından e, cevaplanması gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki kafamızda soru işaretleri var ama teknik bir veri olmadığı için bu konuda bir şey söylemem çok doğru olmayabilir yani. Bir baskın veya bir erken seçim olma ihtimali yüksek. Çünkü gidişatın e, bunu gösterdiğini e, görüyorum. Özellikle geçtiğimiz haftalarda Yüksek Seçim Kurulu'na seçim hazırlık mesafesinin ne kadar olacağıyla ilgili bir soru yöneltildiğiyle ilgili basında bir yazı çıktı. Ben Haziran veya sonbahara doğru, Eylül, Ekim'e doğru bir erken seçim veya baskın seçim olabileceğine ihtimal veriyorum. Yani olma ihtimali yüksek diye görüyorum. Çünkü az önce de ifade ettim, gidişat ve ekonomik veriler bunu gösteriyor. Ekonomik anlamda insanlarımız daha da fakirleşiyor. Esnafımız daha da zor duruma düşüyor. Sattığı malı karıyla beraber tekrar yerine koyamıyor. on liraya aldığı malı on iki liraya satıyor. Bir sonraki seferde on dört liraya almak zorunda kalıyor. Bu sefer iki lira kar etmemiş oluyor. dört lira zarar etmiş oluyor. Tabii ki sermayesi olan bunu e, tolere etmiş oluyor ama sermayesi olmayan da maalesef yani bankalara, kredilere düşmek zorunda kalıyor. Ee, onun için e, göstergeler e, sizin söylediğiniz gibi onu gösteriyor.